Taner, oğlum ne olmuş burada?
Yangın dede. Birisi halı yakmaya çalışmış. Bütün hayallerimiz, emeklerimiz, çocukluğumuz kül oldu gitti.
altmış altı duruyor ama. Ağıl duruyor. Siz benden ağılı isterken ne dediniz? Üstünde çatısı olsun, içeriye kar, yağmur girmesin yeter dede dediniz. Öyle değil mi?
Dede Allah aşkına şu hale bak. Ne yapacağız biz?
Kaldırın la başınızı yerden. Kime diyorum oğlum? Kaldır başını. Siler toplarız oğlum ortalığı. Hepten yanıp gitmedi ya. Hala yoldayız oğlum. Başa dönmedik çok şükür. Sen demiyor musun oğlum bana kaç gündür? Beraber olursak yaparız diye ha? He?
Sen artık bizimlesin yani. He? Yeniden hep beraberiz.
Herhalde oğlum sizi bu halde yalnız mı bırakacağım?
Aslan amcaoğlum benim ya. Vallahi aslan amcaoğlum benim. Bu adama ne denir biliyor musun? Kötü gün dostu denir. İyi günde herkes gelir ya. Adam bu ya. Vallahi adam la bu.
Abartma la gel.
Hani insanları birbirine bağlayan, aile yapan bir bağ var demiştim ya size. Adını söyleyemediydim hani. Adı yokmuş zaten. Kendi de yokmuş. O bağ ailenin, sevginin, birliğin ta kendisiymiş.
O bağ bazen zor bir zamanmış. İnsanın en ihtiyaç duyduğu anda, en ihtiyaç duyduğu zamanda içine yerleşip gelen bir duyguymuş bu. Merhamet gibi. İnsanın aynı dili konuşmak istediği, aynı türküyü beraber söylediği bir yoldaşmış. Sevgili gibi. Aklın değil, mantığın değil, yüreğin öne geçtiği, insanların birbirini en harfsiz ve en kelimesiz sevdikleri bir cümleymiş o bağ. Ve insanı insan yapan da buymuş. Bir amacı olmalı insanın önce, öyle dediydi Ciritçi Abdullah. Sonra da bir ailesi olmalı dedim ben. Sırtını yaslayabileceği bir ailesi olmalı.
Ramazan, seninle enişte kayınbirader olmak nasip olmadı. İyi de oldu. Ama kardeşim olur musun benim? Benim hiçbir ailem olmadı. Ailem olsanız olmaz mı?
E oldu bile oğlum.
Biz seninle aynı dumanı ettik oğlum.
Sen artık bizim kardeşimizsin.
Ben Behçet, gıdı gıdı Behçet derler bana. Derler ve geçerler. Ama geçsinler. Artık benim bir ailem var. İçimde kopan o volkanları dindiren, içimdeki bu sonsuz yalnızlığı bitiren bir ailem var. Ve ben adını bilmesem de işte o bağla bağlıyım onlara.
İnsanoğlunun kaderi yaşanmadan sezilmezmiş.
Adettendir. Vesselam.
Yaşanmadan sezilmezmiş.